Değerli kardeşlerim, yine bir hadis-i şerif meclisinde, yine bir hadis-i şerif seminerinde, bir Buhari Şerif sohbetinde beraberiz. Sahih-i Buhari'de Kitab-ı Salah bölümünde 32. bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Buhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Kitabımızın müellifi İmam Buhari Hazretlerine Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Bizleri de dünya ve ahirette rahmetinden mahrum eylemesin. Babu mâ ce'e fil kıble. Yine kıble hakkında gelen hadisi şerifler. وَمَنْ لَا يَرَى الْاِعَادَةَ عَلَى مَنْ سَهَا فَصَلَّى اِلَى غَيْرِ الْكıble. Kıblenin bilinmediği bir yerde kıble yönünün araştırılarak belirlendikten sonra namaz kılan kimse eğer yanlış tarafa kıbleye döndüğünü sonradan anlarsa bu namazı iade etmesi gerekmez. İmam Buhari bu şekilde bir başlıkla bu konudaki hadisi şerifi zikretmektedir. Tabi bu görüş İmam Buhari'nin olduğu gibi İbrahim Nehai, Şabi, Ata İbni Ebi Rabah, Said İbnül Müseyyeb ve Hammad'ın görüşüdür. Yine bu görüş Süfyan-ı Sevri'nin ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin görüşüdür. Bir piknikte, bir ormanda, bir meydanda kıbleyi tespit edemediniz. Bu konuda yardım edecek birini bulamadınız. Güneşe göre, ağaçlara göre, daha önceki bildiğiniz bilgilere göre herhalde şu taraf kıbledir diye tayin ettiniz. Ama bir müddet sonra kıblenin o tarafta değil de biraz farklı bir yönde olduğunu gördünüz. Bu namazı iade etmeniz gerekmiyor İmam Ebu Hanife Hazretlerinin içtihadına göre. Tabi bu konuda farklı zevatın farklı içtihatları bulunmaktadır. وَقَدْ سَلَّمَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem fi rek'atey'i zuhri ve akbele alen nâsi bi vecihihi thümme etemme ma bakiye. İmam Buhari rahmetullahi aleyh hadisi şerifini zikretmeden önce sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilk defa kıble ile Kabe-i Muazzama'ya yönelme ile ilgili ayet-i kerime konusunu ele almış ve şöyle buyurmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazının ilk iki rekatında, öğle namazının iki rekatında selam vermişti ve insanlara doğru yüzünü döndür. Sahabe-i kiram bu namazın eksik olduğunu ifade ettiklerinde sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tekrar yüzünü kıbleye dönerek namazını tamamlamıştır. Bunu bir delil olarak zikretmektedir. Tabi İmam Buhari'nin senedini zikretmediği hadis-i şeriflerden biridir. 52. hadis-i şerifle devam ediyoruz. Kâlel müellif el-İmamul Buhari rahimehullah haddesena Amr ibn Avn kâle haddesena Huşeym an Humeydin an Enes'in radıyallahu anhu kâl kâle Umaru. Enes bin Malik anlatıyor. Genç sahabi, aleyhissalatü vesselam Efendimizin genç talebesi. Kâle Umaru, Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle diyordu. Vafaktu Rabbi fi selâsin. Şu üç önemli konuda benim görüşüm Kur'an-ı Azimüşşan'a muvaffakat etti. Rabbime bu üç konuda ben muvaffakatte bulundum. Yani üç konuda Cenab-ı Hak Celle Celaluhu benim görüşümü teyit etti, takdir etti ve bu konuda ayet-i kerimeler indirdi. Fekultü ya Resulallah. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e şöyle bir teklifte bulundum. لَوْ اتَّخَذْنَا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. Ne buyurursunuz? Makam İbrahim'de namaz kılsak, tavaf namazını makam İbrahim'in arkasında kılsak diye teklifte bulundum. O güne kadar Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e böyle bir emir gelmemişti. Kabe-i Muazzama'yı Hacer Esved'den başlayarak yine Hacer Esved'de sona ermek üzere bir defa döndüğünüzde bir şavt deniyor. Bu 7 şavttan sonra 2 rekat vacip olan tavaf namazı kılınıyor. İşte bu tavaf namazının Makam-ı İbrahim'de kılınmasını teklifte bulunuyor. Makam-ı İbrahim İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi bina ederken ayağının altında bulunduğu taş bugün bir camekan içerisinde Kabe-i Muazzama'nın kapısına yakın muhafaza edilmektedir. Aslında bu makam-ı İbrahim Kabe-i Muazzama'nın kapısının hemen sağ tarafındaydı. Tavaf yerini açmak için geriye alındı. İşte bu makam-ı İbrahim'in arkasında hacca, umreye gidenler her 7 şavttan sonra 2 rekat tavaf namazı kılarlar. Eğer orada kılmaları mümkün değilse kalabalık sebebiyle Kabe-i Muazzama'nın bir başka yerinde bu namaz kılınır. Fenezelet, işte Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu teklifi üzerine şu ayeti kerime indi. وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. İbrahim Aleyhisselam'ın makamını namaz kılma yeri edinin. Bu birinci konu. Ve ayetül hicab, örtünme ayeti de Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Peygamberimize teklifinden sonra nazil olmuştu. Kultu, dedim ki ya Resulallah, lev emarte nisaeke en yahtecibne fe innehu yukellimuhunnel berru vel facir. Ne buyurursunuz? Hanımlarınıza emretseniz de örtüye bürünseler nasıl olur? Çünkü şu durumda iyi kötü herkes onlarla muhatap oluyor, onlarla konuşuyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın düşüncesine göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hanımları apayrı bir makamda olmalı. Her önüne gelen onlarla muhatap olmamalı. Dolayısıyla tesettür emri ve insanlardan uzak kalmaları uygun olacaktı. Fenezelet ayetül hicab. Bunun üzerine ayet-i kerime indi. Ya eyyühen nebiyyü kulli ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihin. Ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle, baştan aşağıya örtüye bürünsünler. Dış elbiselerini namahremlerin yanında baştan aşağıya üzerlerine giysinler ayeti kerimesi nazil oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın teklifi sadece peygamberimizin hanımlarıyla ilgili bir teklif idi. Ama bu hem peygamberimizin hanımları hem kızları hem müminlerin hanımları ve kızları hakkında bir emir olarak Cenab-ı Hak tarafından indirildi.
Dolayısıyla örtünme konusunu ilk düşünen de ve ilk düşünenlerden biri de Hazreti Ömer radıyallahu anh idi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin isimlerinden biri El-Mülhem. Umarul Faruk gibi Umarul Mülhem denir. Kendisine ilham olunan, yani bazı hakikatler feraseti, basireti, şuuru sebebiyle Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Cenab-ı Hak tarafından ilham olunmuş. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e bunu arz etmiş. Cenab-ı Hak da bu teklifi Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e arz edilen teklifi kabul etmiştir. Bir üçüncü nokta, وَاجْتَمَعَ نِسَاءُ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem fil gayreti aleyh. Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam Efendimizin hanımları kıskançlık noktasında bir araya geldiler. Fekultu lehunne, bunun üzerine bu kıskançlık yapan bazı peygamber hanımlarına şöyle dedim diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Asa rabbuhu in tallakakunne en yubeddilehu ezvacen hayran minkunne. Öyle ümit ederim ki onun Rabbi sizin boşamasını emreder ve sizden daha hayırlı eşleri kendisine eş olarak nasip eder. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bunu söylerken tabi önce kızı Hafsa'ya, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin hanımı olan kızı Hafsa'ya ve Hazreti Ayşe validemize hitaben bunu söylemiştir. Fenezelet hâzihil âye, işte bu manadaki ayeti kerime bunun üzerine inmiştir. Burada üç konuya işaret ediliyor. Biri makam-ı İbrahim'de tavaf namazı kılınması. İkincisi örtü ayetinin veya ayetlerinin Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ifadesinden sonra nazil olması. Ve bir üçüncüsü Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresinin ilk ayetlerinin yine Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu konuyu gündeme getirmesinden sonra nazil olmasıdır. Tabi burada ilk iki konu gayet açık ama bir üçüncü konu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hanımları nasıl bir kıskançlık sergilemişlerdi de Hazreti Ömer radıyallahu anh bunlara bu ifadeyi kullandı.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zaman zaman hanımı Zeynep binti Cahş'ın yanında bal şerbeti içerdi. Hanımının ikramı olarak. Ve Hazreti Ayşe validemiz bu konuya kendi ifadesiyle kıskançlık nazarıyla bakmış ve Hafsa ile anlaşmıştı. Ve diğer peygamberimizin hanımlarına size geldiği zaman ya bu ağzınızda bir koku var, hiç her zaman güzel kokan ağzınız niye böyle kokuyor diyelim peygamberimize. O da diyecek ki Zeynep binti Cahş'ın yanında bal şerbeti içtim. Ha o arılar herhalde magafir denilen bir çiçekten bu balı yapmış olmalılar ki koku ondan gelmiştir diyecek. Peygamberimiz de hiçbir zaman kötü kokuyu tasvip etmeyen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bundan sonra bal şerbeti içmekten vazgeçecektir. Böyle bir plan. Bu planı Hazreti Ayşe validemiz yapıyor ve gerçekten Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eşlerinin yanına gelince ya bu koku biraz farklı bir koku var diyorlar. İşte bal şerbeti içtim diyor ve aynı plan uygulanıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de ben bundan sonra o bal şerbetini içmeyeceğim diye adeta yemin ediyor. O helali kendisine haram kılmış oluyor. İşte bunun üzerine Tahrim suresinin ilk ayetleri iniyor. Tabi burada birçok hikmetler, birçok incelikler var. Mesela Tahrim suresinin ilk ayetlerine baktığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebi, ey peygamber, lime tuharrimu ma ehallallahu lek. Allah'ın sana helal kıldığını ne diye kendine yasak ediyorsun? Tebtegi merdate ezvacik. Hanımlarını hoşnut etmek için mi? Hanımlarını memnun etmek için mi? Allah sana helal kıldığı halde o bal şerbetini içmeyi kendine haram kılıyorsun. Şimdi bu ayet-i kerimede şunu görüyoruz. Kıyamete kadar Aleyhissalatü Vesselam Efendimizin bu olayı hanımlarıyla ilgili bu hadisesi kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'de okunacaktır. Burada Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerinin Habibini o tatlı bir şekilde uyarısı şunu gösteriyor ki Kur'an-ı Kerim hak bir kitaptır. Çünkü bu şekilde bir uyarıyı kıyamete kadar ebedi olarak kalmasına Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer Gerçekten Kur'an-ı Azimüşşan'ı Cenab-ı Hak'tan almamış olsaydı bu ifadeyi kullanmazdı. Burada açıkça Kur'an-ı Kerim'in Cenab-ı Hakk'ın bir hitabı, kitabı olduğu belirtilmektedir. Bu hadise tek tek anlatılıyor. Bunu sana kim haber verdi diye soran Hazreti Hafsa'ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın haber verdiğini ifade ediyor. Tabi konumuzla ilgili kısmı Tahrim suresinin 5. ayeti kerimesi. Asa rabbuhu in tallaka kunne en yubdilehu ezvacen hayran min kunne muslimatin, mu'minatin, kanitatin, taibatin, abidatin, saihatin, seyyibatin ve ebkara. Allah daha hayırlı eşler verecektir. Bu hanımları boşamayı belki de Cenab-ı Hak emredecektir falan ifadesiyle Hazreti Ömer'in kullandığı ifade aynen naklediyor ama bu ifadeden sonra peygamber hanımlarının, hatta Müslüman hanımlarının özellikleri müslimat olması, yani Allah'ın emirlerine teslim eden, müminat, inanmış, kanitat, Allah'ın birliğini tasdik eden, evet, ibadet taatte bulunan, taibat, tevbe eden, abidat, ibadete kendini veren, evet, saihat ve oruç tutan hanımlar olması, yani ibadet eksenli bir hayatı kendisine rehber edindikleri ifade etmektedir. Seyyibatin ve ebkara ifadesiyle Aleyhisselatü Vesselam hanımlarının dul ve bekar oldukları da ifade edilmiştir. Evet, bu ayet-i kerimelerin nüzül sebebini, gönderilme sebebini bu hadis-i şeriflerle anlıyoruz ve bu ayet-i kerimelerle İslam ailesi içerisinde zaman zaman bir takım problemlerin doğabileceğini öğrenmiş oluyoruz. Yani bazı hanımlarda gayret ve kıskançlık daha fazla olabilir. Bu kıskançlık diğer hanım kardeşlerine yönelik olduğu gibi bu kıskançlık yakın çevresinde bulunan diğer hanımlara da yönelik olabilir. Dolayısıyla Hz. Ayşe validemizin mesela kıskançlıkla ilgili ifadesini hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Ma girtu ma girtu Hadicete. Ma girtu ahaden ma girtu Hadicete. Hazreti Hatice'yi kıskandığım kadar hayatımda hiç kimseyi kıskanmadım diyordu Hazreti Ayşe validemiz. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Hatice validemize, dostlarına, arkadaşlarına, Hazreti Ayşe validemiz, Hatice validemizin kız kardeşine o kadar sevgi ve hürmet gösteriyordu ki Hazreti Ayşe validemiz, ya Resulallah şu Mekke'deki yaşlı bir kadın değil mi Hatice dediğin demişti. Ya Ayşe, o ilk Müslümandı. Hiç kimsenin beni desteklemediği bir zamanda malıyla, mülküyle, imanıyla, gayretiyle beni destekledi. Allah bana ondan çocuklar nasip etti. O şöyleydi, o böyleydi diye Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hadice-tül Kübra radıyallahu anhayı methü sena etmiştir. Hazreti Hatice, Hazreti Meryem, Hazreti Asiye ve Hazreti Fatıma Zehra en mükemmel dört hanım olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şeriflerine yer almıştır. Biri peygamber eşi, diğeri peygamber annesi, bir diğeri bir peygamberin üvey annesi. Hazreti Asiye, Hazreti Musa'nın üvey annesi. Ve bir diğeri de peygamber kızı, onların cennetteki makamları apayrı olacaktır. Hazreti Ayşe validemizin ve Hazreti Hafsa'nın şahsında mümine hanımlar uyarılmaktadır. Yani tarihte yaşanmış, İslam tarihinde yaşanmış bir kıskançlık kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'de anlatılmaktadır. İslam ailesinde meydana gelecek problemlerin ne şekilde halledileceği ifade edilmektedir. Böyle bir şekilde, yani ben su içmeyeceğim, yemek yemeyeceğim diyen kimsenin bu şekilde bir ifadesi, ben bu su bana haram olsun demek, yani bu bir yemin olarak kabul edilmiştir. Çünkü helali haram kılmak kesinlikle caiz değildir. Helali haram kılmak insanın imanını yok eder. Dolayısıyla ben bu mubahı kendime caiz görmüyorum anlamında yemin olarak telakki edilmiştir. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunun üzerine yemin kefareti vermiştir. Sahih olan görüşe göre. Tabi bu hadis-i şeriflerde pek çok başka incelikler mevcuttur.